Herkese günaydın. Yeni bir günden, yeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Şöyle şuraya oturdum. Kahvemi de elime aldım. Çocukları da tam şimdi okula yolladım. Şimdi okula gittiler. Şurada bir kahvemi içeyim. Daha sonra işlerime koyulacağım. Ee, dün ben çocuklara böyle bu havuzu kurdum buraya. Zor bela bir şekilde e, küçük pompayla bunu şişirdik. Alt kısmını babam, üst kısmını bak, hatta üstünde hala da şişmesi <laughs> gereken bir kısım var. Onu da kurdum, bunu da kurdum. E, dün gece ben bunu ilaçladım. Bu akşam tekrar ilaçlamasını sizlere göstereceğim. E, akşam olduğu zaman ilaçlama kısmını, hangi ilacı kullandığımı sizlere göstereceğim inşallah. Dün video çekmemiştim. Ee, böyle çiçeklerimi oraya aldım. Çocuklar zarar vermesinler diye. Bu şekilde bakalım. Evimin, işimi, her şeyimi bir yapayım. Ondan sonra birazdan tekrar görüşürüz. Kurdum şuraya çamaşır makinesinin önüne. Siyah koyu renkleri atmıştım. Şimdi onları bir çıkartayım. Ondan sonra gideyim bahçeye, güneş tepedeyken bu çamaşırları bir asalım.
Bunu açtım. Çamaşırları da oraya astım. Şimdi hemen acil bir şekilde üstüm başımı değiştirip otobüsle e, Mikail'i almaya gitmem lazım. Haydi bakalım. Evet, biz hazırlandık, giyindik. Ömer'i de hazırladım. Burada kuzu. <laughs> Ee, şimdi otobüsle Mikail'i almaya gideceğiz. Ee, biz gelene kadar da Gülşen zaten gelmiş olur. Öyle. Hadi bakalım sıcakta.
Uh, da, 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 uh. I take these Xannies, they tear my system down, tried so.
Evet, maskemi evde unutursam ne yaparım? Tabii ki hemen şuradan şalımı şuraya sıkıştırırım. Şimdiden nefes alamıyorum. Mikail'i aldık. Mikail, bugün okulun son günü.
Evet.
Karne nasıl?
Çok iyi.
Çok mu iyi? Mutlu musun? Tatil var artık. Altı hafta okul yok.
Evet.
Hoş zaten üç aydan beri evdelerdi. <laughs> Benimki de laf şuradaki hafta okula gittiler.
Altı hafta.
Altı hafta evdesiniz diyorum. Sevincimiz ama ne? Ders yapmayacağız. Yani üç ay evdeydiler ama tabii ki derslerimizi her gün düzenli bir şekilde evde yapmıştık. Şimdi ben de çok mutluyum. <laughs> Çünkü ben bana da tatil oldu artık. Evde ders çalışmayacağız. Çünkü bir nevi gerçekten bir e, öğretmen. Ha burası.
Burası.
Öğretmen iki yüz yirmi beş aynen. Ömer Halis. Gel. Bir öğretmen gibiydik yani evde tüm anneler. Neyse çok şükür tatil. Şimdi şu tarafta komple e, şey olduğu için e, yol inşaatı mı denir? Olduğu için yolları kapatmışlar. Otobüs durakları değişmiş. Allah'tan böyle daha bir okulun yakına gelmiş. Şimdi Mikail'i aldık. Eve gidiyoruz. Ve biz geldik. Çok şükür. Bakayım kızçem de okuldan gelmiş mi? Ona dedim ki gelince evin önünde bizi bekle. Gülşen.
Gelmemiş mi? Aa. Gülşen. Bakın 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 şunun abla sevgisine bakın. Aa! <laughs> Niye bıraktın abi? Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Aferin benim kızıma. Bak geldik biz.
İki kere bastım zile, açmayınca şu tarafa gittim.
Tamam, iyi etmişsin. Biz de geldik zaten şimdi. Hadi geçelim.
Ben de dersime gitmiştim.
Acıktınız mı? Acıktınız mı?
Hı hı. Yok, ben acıkmadım.
Tamam. Evet, biz artık böyle burada bu şekilde akşamı ettik.
Ben daha doymadım.
Çocuklara ne yaptım? Aşırı derecede sıcak vardı. Ve kesinlikle mutfağa girip yemek yapacak halim yoktu. Babam da burada. Annem babamı evden atmış. <laughs> Onu söyleyeyim, komiklik olsun. Annem. <laughs>
Yanlış anlarlar kızım.
Anne. <laughs> Yok yok, annemin bugün evde sohbeti varmış. Bayanlar arası sohbeti. Kur'an'ı varmış yani. Ben de babama dedim ki sen hani ne yapacaksın dedim. O da bilmiyorum dedi de gel dedim buraya dedim. Otururuz. Geldi, iki üç saatten beri oturuyoruz burada.
Hayır.
Pizza sipariş ettik, tabii bitiremedik. Babamla kendimize ortak almıştık. Babam fazla yiyemiyor diye. Ben de diyet yapıyorum diye fazla yemiyorum diye. Daha da iki parçamız kaldı. Çocukların da kaldı ama birazdan yerler. Artık burada böyle bu şekilde akşam ettik valla. Saat şu an yedi.
Bir gerçek yapsana, ben yaparım ya.
Yarım saat daha yüzsünler. Sonra çocukları çıkartacağım. Ömer'i çıkarttım bile. Ömer'i bir arı sokma vakası yaşadık.
Anneme yapabilirsin. Annemin telefonu çekmiyor.
Ömer'i arı soktu. Onu çıkarttım. Neyse, şuraya çamaşır akşam akşam saat dört gibi falan şuraya çamaşırlarla astım.
E?
İki makine çamaşırım vardı. Bir renkler bir de siyahlar. Onlar da kurumuştur.
Allah Allah babam oraya.
Dedim. Bakayım.
Alo.
Böyle arkadaşlar, burada akşam ettik bugün.
Ne yapalım, çocukların yanındayım.
Evet, vukuatsız bir günümüz geçmez oldu. Ömer koluna bakayım.
Yok diyeceğiz, şikayete gideceğim diyeceğiz o zaman.
Ömer'in kolunu bugün arı soktu ablaları.
Baba. Baba şahit mahit yok.
Dün Gülşen'in <laughs> boğazında kılçık.
Var. Çünkü yok anlamadınız. Şa bak şahit yok diye.
Bugün Ömer. Çocuklar yattı. Saat şu an dokuz. Çocukları yatırdım. Şimdi artık şuraları şöyle bir toparlama vakti. Görüyorsunuz. <laughs> Her yer her yerde. Görüyorsunuz. Anlatmama gerek yok vatandaş. Şimdi bu em, iki havuzu da ne yapacağız biliyor musunuz? İlaçlayacağız klorla. Şimdi benim klorum var. Geçen yıl almıştım bayağı böyle fazla fazla.
E, onun tarihine baktım. iki bin yirmi beş yılına kadar geçerliymiş. O yüzden şimdi içinden şu oyuncakları çıkartıp bu suları klorlayacağım. Yarın da inşallah e, unutmazsam bunların üzerlerine çadır alacağım. Şu alttaki çadırdan bunların üzerlerine ayrı ayrı iki tane çadır alacağım ki gece e, işte içlerine sinekli, böcekli bir şeyler girip tozlu toprakta tozlanmasın diye. Çünkü inanılmaz tozlanıyor gerçekten ve o toz da e, havuzu kirletiyor. Bugün hiç öyle kirlenmedi. Gerçekten gayet normal, temiz bir şekilde kaldı. Bayağı temiz berrak kaldı. E, ikisini de birden doldurmuştum bugün. Şimdi çamaşırlarım kurumuş. En ilk önce çamaşırlarımı alacağım. Geçen bana e, bir şey yazmıştı. Özlem abla suyu e, boşa harcadın. Keşke çiçeklerini sulasaydın diye. Evet, çok mantıklı ama şimdi e, yani yapamam. Yani o gün yapsaydım olurdu çünkü su hani temiz suydu. Ama bundan sonrakilerde yapamayacağım. Maalesef tabii ki suları en fazla beş gün, yani beş gün bile kalıp kalmayacağından şüpheliyim, bilmiyorum. E, klorlu su olduğu için maalesef çiçeklerime klorlu suyu döküp çiçeklerimi <laughs> zehirlemek istemiyorum. E, çünkü çiçekleri büyük ihtimalle zararlı gelir diye düşünüyorum. Bilmiyorum, bakacağız artık bakalım. Olmadı buraları falan yıkarız. Halı malı falan <laughs> yıkarız dermişim. Her neyse çok konuşmayayım da şuraları şöyle bir toparlayayım. Ondan sonra Sefir'in Kızı'nı izleyemedim bu hafta. Sefir'in Kızı'nı açıp onu izleyeceğim. O şekilde bir kapanış yapacağım. Şemsiyemizi de kapatalım. Haydi bakalım. Ve tatam. <laughs> Evet bakın bisikletleri oraya koydum. Ömer'in tuvaletine dedim öyle. Bugün hiç eve tuvalete girmek istemedi. Bunu, <laughs> bunu çıkarttı geldi gitti oraya koydu. Ay tövbe estağfurullah. <laughs> Neyse. Ee, bahçemi güzel toparladım. Çamaşırları da katladım. Bir oradan havluları kaldıracağım. Bir de şimdi şurada çorapları denkleştireceğim. Bakın arkadaşlar, klor dediğim böyle bir şey. Clean and clear and fun diye, yani su kendini temizliyor. Ee, küçük e, puller içinde, büyük puller içinde geçerli. Tabii ki bunlar üç bin ile yirmi bin litrelik e, sulara e, bölüşüldüğü için ben bir paketini kullanmıyorum. Bir paketin sadece çok az bir miktarını kullanıyorum. Suya karıştırıyorsunuz. Bakın bende iki tane kalmış çünkü geçen yaz komple Türkiye'ye gitmediğimiz için e, bir dakika sabitle. Heh, tamam. Geçen yaz Türkiye'ye gitmediğimiz için üç paketini kullanmışım. iki paketim kalmış. Bu da bir yaklaşık bana, yani bir paketini ben e, bu üç bin, bakın şurada göstertiyor. Bir paketi üç bin ila beş bin litreye. O yüzden benim bu e, beş yüz litrelik bir havuz olduğu için bunun sadece çok az bir kısmını, şu kadarcık bir şeysini E, suya karıştırıyorum. Güzel suya şimdi karıştırıp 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 suda bunu eritip o suyu da tekrar bu suyla birlikte karıştıracağım. Bu suyla birlikte karıştıracağım. Ondan sonra e, bu tabii ki sabaha kadar bunun içine hiç kimse giremez. Klorlu suyun içine girmek çok tehlikeli. E, bunun belli bir saati var. Şu an tam net olarak hatırlamıyorum ama e, atıyorum mesela bir beş saat, ilk beş saat boyunca kimse giremez. Vücutta yanma yapıyor. E, o yüzden ben genellikle geçen yılda hep akşamdan yapmıştım çocuklar yattıktan sonra. Sabah kadar zaten klorun etkisi gidiyor. O yüzden mutlaka çocuklara hep banyo yaptırıyorum. Buradaki havuzda bile hani yüzseler klorlu su olduğu için mutlaka havuzdan sonra evde de bir banyo yaptırıyorum. Bu şekilde ben şimdi bu işlemi yapacağım. Ama bu işlemi yapmadan önce de kapanışımı sizlerle yapmak istiyorum. Şuradaki çiçeklerimi, şuradaki çiçeklerimi çocuklar çok fazla sulayacaklarından dolayı hepsini şöyle şuraya doğru sıraladım. Ve bakın ablaları, bu çiçekler burada aşağıda gerçekten coştu. Bakın yukarıda hiçbir şekilde bu çiçekler açmamıştı biliyorsunuz. Bakın bunların hepsi tomurcuklandı. Hatta bakın hiç bunun açtığını görmüş müydünüz? Bu da açmaya başlamış, o da açmaya başlamış. Bu da bunlar yok, bu değil, gitmiş. Bakın bunlar yarın hepsi böyle açılır. Bakın bunlar bile yukarıda hiçbir şekilde açılmamışlardı. Ne kadar güzel oldular burada. Bir serpildiler yani. Güzel oldu. Onlar da yukarıda hallerinden memnunlar. Her neyse. Dediğim gibi arkadaşlar benden bugünlük bu kadar. Yarınki vlogda tekrar sizlerle görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.